Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben YTBR Amaçsız Mert. Bugün arkadaşlar video çekmeyeceğim. Sadece bir şeyden bahsedeceğim. Arkadaşlar, pazar günü sabah, yani pardon öğlen 3'te arkadaşlar Battle Royale savaşları, yani 100 Robux'luk Battle Royale savaşı olacak arkadaşlar. Hemen anlatayım sizlere de. Hemen gidelim oraya arkadaşlar. Bir saniye. Şu şeyimi bir boyatayım. Tamam. Şöyle save as. En son pembe bir şey yapmıştım ben. Troll şeyi yapıyordum arkadaşlarımla. O yüzden şey olmuştu. Hemen şöyle tamam, boyası gelir onun. Ben o ara hemen gideyim arkadaşlar. Şey yapacağım yere. Arkadaşlar hem bu jailbreak'te bu arada arkadaşlar, jailbreak'te olacak. Hemen bakın arkadaşlar, buraya geleceğim. Pazar günü saat öğlen 3'te arkadaşlar. Gördüğünüz gibi game şey Royale. Ben bir tane token aldım arkadaşlar. 10 Robux'a 150 Robux'um kaldı. Bakın şöyle göstereyim hatta. 150 Robux'um kaldı. 160 Robux'um varken 150 Robux'um kaldı. Şimdi gördüğünüz gibi başlatabiliyorum. Buraya basacağım ve size vote yes diyeceğim. Şey yapacaksınız. Bakın VIP server'dayım. Burada da arkadaşlarım var yani. Pazar günü saat 3'te herkes, takipçilerim falan hep gelecek. Yani nasıl olacak? Arkadaşlar 2.30'da server'a gireceğim. Ve server'ın linkini paylaşacağım yani. Nasıl olacağını ben de tam bilmiyorum. Cumartesi günü belirlerim, şu an cuma. Nasıl olacak arkadaşlar? Orasını ben de şu an pek bilmiyorum yani. Bakacağız. Geleceğim işte arkadaşlar. 2.30'da server'a gireceğim. VIP server'da da olmayabilir. Yani VIP server veya VIP server'da olmayacağı pek önemli değil. Nasıl olacak hemen anlatayım. 2.30'da bir tane server'a gireceğim. Geleceğim arkadaşlar, bakın. Geleceğim. Saat 2.30'da pazar günü saat 2.30'da geleceğim burada. Ayarlarımdan Privacy'ye basacağım, işte böyle şey yapacağım. Yani herkesin gelebilmesi için şöyle bakın who can join me diyor arkadaşlar. Who can join me. Böyle arkadaşlar everyone yapacağım. Bakın böyle everyone yapacağım. Ve herkes bana join olabilecek arkadaşlar. Sizleri de bekliyorum. 2.30'da saat pazar günü 2.30'da arkadaşlar join'im everyone olacak ve siz beni join'eceksiniz. 2.30 3'te arkadaşlar yani 3'e kadar herkesin gelmesini bekleyeceğim. Yani 2.30'da katılmaya başlayacaksınız. 3'te arkadaşlar yani 3'e kadar herkesin girmesini bekleyeceğim. Girebilene kadar. Sonra arkadaşlar ne olacak?
Saat tam 3'te arkadaşlar join'imi kapatacağım. Yani şöyle gelip arkadaşlarım da gelemeyecek. Geleceğim saat 3'te şöyle no one yapacağım arkadaşlar ve kimse beni joinleyemeyecek. Sonradan gelenleri de direkt bu server yerinden kilitleyeceğim arkadaşlar. İşte öyle olacak yani. 3'te arkadaşlar dediğim gibi orada şey açacağım. Battle Royale açacağım. Ve Battle Royale'de kazanan arkadaşlar tam 100 Robux vereceğim. Tabii arkadaşlar ben de geleceğim şey. Ama tabii kendimi saymıyorum. Mesela gelip de Battle Royale'i ben kazanırsam saymayacağım arkadaşlar. İkinci Battle Royale'i başlatacağım. Yani ben kazanırsam tekrardan başlatacağım. Öyle. Yani video çekmek için gelmedim. Bunu söylemek için geldim arkadaşlar. Yani açtım videoyu. Cuma yani pardon pazar günü 2.30'da katılımlarınızı bekliyorum. Dediğim gibi 2.30'da join'ime herkes gelebilecek. Yani herkes beni joinleyebilecek. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Gelmeyi unutmayın. Hadi bay bay.